Merhabalar, ben Eray Arslan. Şimdi size aşı nedir, nasıl etki eder onu anlatacağım. Aşı nedir ve nasıl etki eder? İnsan ve hayvanlarda hastalık yapma yeteneğinde olan virüs, bakteri ve benzeri mikropların hastalık yapma özelliklerinden arındırılarak ya da bazı mikropların salgıladığı toksinlerin etkileri ortadan kaldırarak geliştirilen biyolojik ürünlere aşı denir. Aşı insanları hastalıklardan ve hastalıkların neden olduğu sonuçlardan koruyabilmek için sağlam ve risk altındaki kişilere uygulanır. Vücut bu şekilde kendisine zarar vermeyen mikrop ya da toksinleri tanır ve onlara karşı bir savunma geliştirir. Böylece gerçek mikropla karşılaşıldığında önceden geliştirilmiş savunma sistemiyle savaşır ve kişi hastalığa yakalanmaz. Bu kişi artık o hastalığa karşı bağışıktır. Oluşan bağışıklama genelin, genellikle ömür boyu vücutta kalır ve hastalık etkeni ile karşılaşınca onu etkisiz kılmak için savaşır. Bu önemli. Bağışıklama aşıya önlenebilir hastalıkların ve ölümlerin önlenmesi açısından en önemli toplum sağlığı müdahaleleri arasında yer almaktadır. Aşılanarak bağışık hale gelmiş bireylerin oluşturduğu toplumlarda hastalıklar ve salgınlar görülmez. Şimdi anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Kalın sağlıcakla.